Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, dünyada tüm dengeler değişiyor. Azerbaycan Türkiye'ye destek verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi bugün Türkiye ile Yunanistan arasında istikşafi görüşmeler yapıldı. Bu görüşmeler sonucunda olumlu kararlar alındı, tüm kamuoyuna açıklandı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Yunanistan'ı hem Fransa hem Almanya, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok devlet destekliyordu. Bizim yanımızda sadece Pakistan ve Azerbaycan yer aldı. Yunanistan'ın Ege adalarını silahlandırmasıyla gerilim artmaya devam ederken Azerbaycan'dan muhteşem destek geldi. Bir önceki haberimize söylediğimiz gibi Hindistan Türkiye'ye karşı küstah tehditler yapmaya devam ediyor. Bu tehditlere karşı Azerbaycan bir açıklama yaptı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Hindistan'ın Türkiye'yi tehdit etmesinden dolayı Azerbaycan'ın her zaman kardeş ülke olan Türkiye'nin yanında olacağını, sadece Dağlık Karabağ Savaşı'nda değil Doğu Akdeniz'de de Türk kardeşliğinin devam edeceğini ifadesini ekledi. Allah Türkiye yar olsun. Allah İslam'a yar olsun.